Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir deney yapacağız. İbrahim ve Kerem bize gökkuşağının nasıl oluştuğunu gösterecekler arkadaşlar.
Ben daire şekli yapacağım.
Tamam, hadi bakalım. İbrahim bu arada da götürüyor. Durmak yok. Hadi bakalım İbrahim. Renklerin hepsini yan yana koyun. Aynı renkleri yan yana.
Getirme buraya telefonu zaten.
Aferin İbrahim'e.
Şey, Hüseyin abi.
Aferin Kerem'e. Çok başarılısınız. Çok güzel gidiyorsunuz.
Ben küçüğü alacağım.
Hem İbrahim götürüyor hem de deneyini yapmaya çalışıyor. Hadi bakalım. Merak etmeye başladım. Oo. Kerem sakinliğini koruyor. Biraz da sessiz kalalım, değil mi?
Evet.
Aferin İbrahim ve Kerem'e. Süpersiniz.
Ben 3 tane koyacağım.
Aferin size. İbrahim, bu suyu niçin buraya koydun anneciğim? Merak ettim.
Şimdi bunu buraya dökeceğiz. Gökkuşağı çıkacak.
Aa,
Benimki bitti.
Kerem'i beklemem gerekiyor.
Sarıyı koyacağım, kırmızı.
Çok az doldur o zaman. Arkadaşlar, İbrahim suyu döktü. Kerem diziyor.
Oldu benimki.
Oldu mu?
Hı?
Suyu çok doldurma, tamam mı?
Azıcık.
İbrahim, oluşmaya başladı sanki.
Allah.
Benimki oldu.
Benim.
Aa.
Benimki çıktı.
Kerem, seninkiler yüzmeye başladı.
<laughs> Benimkinin hepsi çıktı anne. Anne, benimkinin hepsi çıktı.
Kerem'in bonbon şekerleri bence gökkuşağından çok yüzmeye başladılar.
Anne, bak benimkine.
Aa, benimki de çıkıyor.
Aa, İbrahim. Renkleri söyleyebilir misiniz? Bana renkleri söyleyebilir misiniz? Evet. Arkadaşlar, Kerem çok heyecanlı. Tabii ki de başarabildin Kerem. Sen çok başarılısın.
Ben
Biraz konuşsana.
Aa, arkadaşlar çok güzel oldu. Bakar mısınız? İbrahim ve Kerem'e çok teşekkür ediyoruz. Deneylerinin başarısının devamını diliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
Hoşçakalın. Bay bay.
Güzel güzel.
Evet, çok güzel oldu. İkinizinki de çok güzel oldu aşklarım benim. Deneyiniz harika.
Çok güzel oldu değil mi?
Evet, çok güzel oldu.
Anne, bak çok güzel.
Aferin paşalarıma.